Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Yanımda Çınar var. O bugün video çekmiyor. Yani bu videoda video çekmiyor. Bugün bir challenge'ımız yok. Ee, bu adı nedir? İşte bunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hmm, üç tur oynayacağız.
Synergy is the key to victory. I've heard that somewhere.
Gene arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üç, üç turda bitiremeyiz. Ee, o yüzden sadece bir kısmını sizlere göstereceğim.
You have a strategy.
Ee,
Aw, aren't you special? I'm only joking. Jeez.
karşıdakiler sağlam ya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bende Chester yoktu. Ee, bu akşam bu akşam hmm, zaten bu videoyu arkadaşlar hangi akşam olduğunu anlarsınız yüksek ihtimal diye düşünüyorum yani.
I'm YouTube famous. Best wishes. Stop the hate.
Bu videoyu attığım akşam
Carry on the Salt legacy.
ee, yani arkadaşlar şimdi kısacası e, maça odaklandığım için arkadaşlar şey odaklanmıyorum.
Oh, that made you remember.
Odaklanmıyorum.
Another satisfied customer. Oh, so much energy, we almost have it all. Follow my lead. <laughs> Suckers. Oh, you're so big and strong. Please leave a review. <laughs> The grind don't stop.
İlk Oh, arkadaşlar.
Oh my god, hashtag fame. Carry on the Salt legacy. Teamwork. Defeat! Yeah, you go first.
Arkadaşlar ya. Kaybettik.
To brawl or not to brawl?
Kemer takalım gözünü.
Was that a question?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, heh, şimdi hatırladım arkadaşlar. Ee, Chester ve Pam çıkarttım arkadaşlar.
You have a strategy.
Abim sağ olsun.
Oh, aren't you special?
Yani öz abim değil ama.
You are worse than Mandy.
e, sezondan kalma, yani sezondan kalma oynuyoruz derken arkadaşlar bir tane efsanevi vardı.
Carry on the salt legacy.
Hani yeni yıl sonunda çıkıyor ya. Ee, ona ondan ben
Oh, hope that made you feel better. Where's the love?
Chester çıkarttı abim.
Run, roll, explode. Hashtag life goals.
Buster oldu arkadaşlar ya.
I'm only joking. Best wishes. <laughs> I don't Birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar bu arada mobil düştü.
Yeah.
O yüzden kusura bakmayın.
Surprise!
Gece video yani saat on buçuk.
Best wishes. Not the hate. Appreciate it. <laughs> The grind don't stop. Run, roll, explode. Hashtag life goals. Oh, so much. Hold my salt.
Hayır ya. Arkadaşlar bunun sekmesi biraz fazla saçma değil mi?
You have a strategy. Aw, aren't you special? Oh, it's so big. We almost have it all.
Hayır.
Teamwork makes the dream work. Please, either of you.
Hadi ya, hadi ya. Gene mi Edgar ya? Eşitlendik arkadaşlar.
You are worse than Mandy. Try passive aggression next time.
Keşke topu almasaydım o an. Çok, çok suskun kalıyorum arkadaşlar. O, onun için tekrardan özür dilerim.
The pain train!
Ne? Arkadaşlar neredeyse hiç kazanamadık galiba. Saymadım ama.
You have a strategy.
Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Aren't you special?
Sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.